Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüzük çorbası yapacağız. Yüksük çorbası olarak da bilinir. Malzemeler: iki e, yemek kaşığı salça, bir kase mantı, bir kase haşlanmış nohut, birazcık sıvı yağı ve iki yemek kaşığı tereyağını da burada erittik. Yağımızı erittikten sonra salçamızı koyup biraz kavuruyoruz. Salçamız yağda kavrulunca bir litre sıcak suyu ekliyoruz. Suyumuz iyice kaynadı. Şimdi diğer malzemelerimizi de ekliyoruz. Bir kase önceden haşlanmış nohut, bir kase mantı, bir tutam pul biber, bir tutam da tuz. Tercihinize göre karabiber ve nane gibi diğer e, baharatlardan da ekleyebilirsiniz. Ama ben mantının içine bunları eklediğim için şu an tercih etmedim. Bu çorbayı un ve yumurtayla terbiye ederek de yapanlar var. Siz tercihinize göre yapabilirsiniz. Ben bunu daha çok seviyorum. Çorbamız hazır. Mis gibi kokular geliyor. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.